Evet değerli dostlar, Çakırbey Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün size altı yüz seksen metrekare köşe başı deniz manzaralı arsamızı tanıtacağız. Arsamız yüzde on beş otuz imarlıdır. Tek katlı yaparsanız otuz imara da sahiptir. Arsamız köşe başı olup önü zeytinliktir. Zeytinlik tarlalarda Türkiye'de imar olmadığı için önünüz açıktır. Arsamız kattan deniz manzaralıdır. Arsamızın önü kapanmıyor. Arsamızın hatları komşunun duvarından başlıyor. Buradan zeytin ağacını gösterir misin abi? Köşeye kadar tek tapulu arsadır. Emsal villa da yapılmış zaten iki buçuk katlı. Buraya iki kat yapmışlar. Alta havuz koymuşlar. Otopark da konulabilir bunun altına projeden. Arsamız konum olarak Akbük plajlarına üç kilometre, Bodrum yoluna yaklaşık beş yüz metre mesafede. Burası şu an toprak yol ama iki yüz metre sonra asfalt yola geçiyorsunuz. Yani ulaşım, elektrik, su, her şey mevcut bu arsamızda. Siz de bu arsayı almak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için aşağı numaralarımızı bırakıyoruz. Size buradan e, çıkarken yol çekimini de yapacağız. Ulaşımın ne kadar rahat olduğunu göreceksiniz. Alacağınız arsanın fiyatı üç buçuk milyon T L. Buna üç milyon da maliyet, e, inşaat maliyeti eklediğimizde altı buçuk milyona lüks bir villa sahibi olacaksınız. Emsal villaların fiyatları da burada dokuz ve on iki milyon arası değişiyor. Villa maliyetinizi yarı yarıya yapabilirsiniz. Arsamızın yüz elli metre aşağısında hemen yapılaşma mevcut. Bu önümüzde e, olan sitenin ismi King Villaları. Yaklaşık kırk villadan oluşuyor. İnsanlar burada yazın tatillerini yapıyorlar. Kışın kalan da var burada. Size bahsettiğim iki yüz metre e, sonrasında asfalt yol demiştim. King Villaların önünden başlıyor asfalt yol. Yapılaşmanın en gelişkin olduğu bölgelerden biri. Şu an Akbük ve Didim arasında kalıyor bu yer. Yeşiltepe'yi biliyorsanız Yeşiltepe'ye sınır.